Evet çocuklar, şimdi soruyu soruyorum. Namazın dışındaki farzlarından abdestle taharet nedir?
Üstümüzün temiz olması, abdest almak ve namaz kılacağımız yerin temizlenmesi.
Yanlış cevap. Evet Osman. Tekrar istiyorum.
Ben söyleyeyim mi hocam bir de? Üstümüzün temiz olması ve
Evet, tekrar istiyorum.
namaz kılacağımız yerin
Namazın dışındaki farzlarından setri avret nedir?
Hocam, hocam, bana kolay soruyorsunuz, bize zor soruyorsunuz ya.
Oraya mı? Evet.
Hocam dünyanın en kolay etti ya.
Evet. Evet.
Aha, size ne bizler?
Kur'an-ı Kerim'de kaç tane sure vardır?
Yok. Hocam kafasına patlatmayı hocam.
Kur'an-ı Kerim'de kaç tane secde ayeti vardır? Kur'an-ı Kerim'de kaç tane secde ayeti vardır? Secde ayeti. Evet. İstiyorum. Hadi gelsin.
Hocam ya. Ahmet'in saçı direkt beyni.
Allah'ın zati sıfatlarını sayınız.
Hocam, vallahi dünyanın en kolay sorusu ya.
Tamam, sırayla say.
Vardı.
Say say say, vücut.
Vücut, kader. Kader, Hüseyin, Hüseyin, anahtar mı? Battaniye,
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç yılında doğmuştur?
Eşim, eşim, eşim gel, söyle, söyle, söyle.
Evet. Söyle.
Eşim, eşim buraya gel. Eşim. Oğlum beş yüz. Hocam ben
Evet. Kur'an-ı Kerim'de en büyük sure hangisidir?
Şey şey yapalım. Allah! Hocam yine ben eşim.
Evet. Abdestin farzı kaçtır? Kaç? Geç.
Hocam söyle.
Evet, oraya bak. Guslün farzı kaçtır?
Altı iki.
Oo ben buradan da
Sana da gerek sana da.
Kaç?
Üç üç.
Evet.
Vallahi hocam bir şey sana soruyor. Lütfen beni kolay.
Evet. Namazın içindeki farzları sayınız.
Hocam, hocam. Hocam, hocam ya. Hocam ya.
Aferin.
Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kaç tane çocuğu vardır?
Altı. İki.
Kaç?
Ege bilirsin lan.
Kaç?
İki değil mi?
Uğurlu sayı.
Namazın dışındaki farzlarından necasetten taharet nedir?
Hocam. Üstümüzün bir namaz kılacağımız yerin temiz olması.
Aferin.
Aha.
Osmanlı İmparatorluğu'nu kim kurdu? Gel, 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 gel. Olmadı mı? Olmadı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk hanımı kimdir?
Hocam, hocam. Abi söyle.
Namaz kılarken her rekatta okuduğumuz sure.
Hocam.
İstanbul'u kim fethetti?
Hasan Hüseyin söyle.
Hocam aynı anda
Evet, aynı anda söylediler. Siz tekrar soru soruyorum.
Müşteriye ben
Namaza başladığımızda ilk okuduğumuz nedir? Kur'an'ı Kur'an-ı Kerim'de en küçük sure. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in çocuklarını sırayla sayınız.
Kasım, Abdullah, Rukiye, Zeynep, Ümmü Gülsüm, Fatma, İbrahim.
Sen sen.
Hocam en azından müsait.
Evet, Enes alkış. Evet, ver. Ver, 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 ver. Sana ver, ver. Ver, ver, ver. Ver bana, ver. Diğer sana istiyorum.